Duydum duymadın demeyin. Milli görüşün gayesi hakkın ve adaletin tesisi için yeryüzüne kurulmak içindir. Bizim partilerimiz onun için kapatıldı ve biz tekraren buradan haykırıyoruz Palu'da. Ya Rabbi sen şahit ol, biz geleceğiz ve o hakkın hakimiyetini inşallah kuracağız.
Biz gömleğini değiştirerek, parti değiştirerek, bugün burada, yarın öbür tarafta, öbür gün öbür tarafta diye kendi inanç yapısına, zihniyetine, fikrine ihanet edenleri milletimize sadakatle imtihana tabi bile tutmayız. Onlar imtihanı başta kaybetmiştir. Evet, gömlek değiştirerek, parti değiştirerek, esasen geçmişlerinin, atalarının inanç yapısından uzaklaşarak bu halka hizmet etmek mümkün değildir.
Siz iktidara geldiğiniz zaman bu ülkenin iç borcu, dikkat edin sadece iç borcu için diyorum, yüz elli beş milyar Türk lirasıydı. Şimdi olmuş dört yüz on beş Türk dört yüz on beş milyar Türk lirası. Yani aradaki fark sizin döneminizde oldu. Başarılı bir iktidar değilsiniz. Bunları halka söyleyin. Halk bunları bilsin. Gerçekleri bildikten sonra size oy veriyorsa bizim de başımızın üstünde yeri var. Kimse bir şey demiyor.
Evet, bugün Palu'dayız. Palu Evliyalar Diyarı. Palu'da da ne yapıldıysa gene Milli Görüş Belediyeciliği döneminde yapıldı. Milli Görüş anlayışıyla, Milli Görüş teşkilatlarıyla oldu. Ve Allah'ın izniyle biz yokluğumuzun acısını fazla yaşattırmayacağız. otuz bir Mart sabahı Abdurrahim abimizle beraber iş başına geleceğiz. Ve Elazığ Belediyesi ile, Kovancılar Belediyesi ile, Karakoçan Belediyesi ile, Palu Belediyesi ile hep beraber bir olacağız ve bu beldelerin insanlarına, halkımıza layık olan belediyecilik hizmetini yapacağız Allah'ın izniyle. Şu anda yaşadığımız seçim bir mahalli idareler seçimi. Nihayetinde herkes demokratik haklarını kullanacak ve sandığın başına gidip bir belediye başkanı seçecek. Bize sorulan bir soru var. Yapılan işlemlerden memnun musunuz? Adaylardan hangisi size daha iyi hizmet eder? Hangi siyasi partiye güveniyorsunuz? Size hangisi güven veriyor? Sorusuna hepimiz sandığın başında cevap vereceğiz. Allah'ın izniyle biz Elazığ'da da ve Elazığ sınırları içerisinde tüm birimlerde F üç F üç milli görüş anlayışına tekrar dönüşün olduğunu görüyoruz. Milli görüşün yıldızı Allah'ın izniyle tekrar parlıyor ve belediyelerde iktidara doğru yürüyoruz Allah'ın izniyle.
Sandık başına giderken elini vicdanınıza koymadan oyunu kullanmayın. Oy bir emanettir, oy bir vekalettir.
Oy namustur. Oy düşmana karşı bir kalkandır. Bu seçimde belediye başkanını seçmiyorsunuz. Vereceğiniz her bir oy Türkiye'nin yolunu, yönünü belirleyeceksiniz. Sadece şehirlerimizi değil, bir bütün olarak Türkiye'nin geleceğine karar vereceksiniz.
Hayırlı olsun.